Merhaba arkadaşlar. elli ikinci bölümle devam ediyoruz. Evet, nerede kalmıştık? Nerede kalmıştık diye çok kara kara düşünmemize gerek yok biliyorsunuz. Çünkü şöyle göstereyim. doksan iki K madenimiz kaldı. Acilen maden bulmamız lazım ve birazdan buradan da büyük bir saldırı yiyeceğiz gibi görünüyor. Biz bu arada araştırmamızı, e, araştırmalarımıza da devam edelim. Evet. Bakın bu önemli çünkü biz alev makinesi de bir noktada kullanacağız. Bu geçen şeylerde, bölümlerde biliyorsunuz ne yapacağımızın e, konuşmasını yapmıştık ama şimdi bu önüme çıktı. Hazır çıkmışken bunu da hemencecik halledelim. Zaten çok kısa sürecek. Ama o bize alev makinesinin yolunu açacak. E, o yüzden önemli yani. Şimdi ben şöyle bir hızlıca gideyim. Çok merak ettim şu saldırıya dayanma gücümüz ne olacak. Gerçekten büyük bir saldırı olacak oradan. Görüyorsunuz. En azından çatapat izleyelim bakalım. Toplanıyorlar. <clears throat> Bakarsınız ihtiyaç e, hasıl olabilir bizim tamirat gücümüze. Silahlar yetmeyebilir. Çok ciddi miktarda bir birikim olmuş orada. Yani aslında buraya gelmeme de gerek yoktu. <laughs> Neden diyeceksiniz? Çünkü burada görüyorsunuz o koyduğumuz radar sayesinde e, rahatlıkla gözlemleyebiliyoruz. Ben bunları beklerken saldırmalarını ben şuradan iki tane daha radar yapayım. otuz iki lazımmış bize. Bunun yarısını alalım. Buradan bize iki tane radar yaptırtalım. Onlar radarı yaparken yukarıdan saldırdılar. Saldırsınlar bakalım, sorun yok. Biz gidelim. Heh, tamam. Uzun beklememize gerek yok. Harika, yaklaşamıyorlar bile. Mükemmel. Tamam, gayet iyiyiz yani. Arkadaşların hazırlıkları boşa olmuş oldu. Şimdi biraz sesim gitti bu arada. <laughs> Neyse, geri gelir gibi oldu. Tekrar gitti. Buraya koyayım radarı. <coughs> Bakın o araştırma bitti.
Aradan çıkarttık yani. Bu kapı, bu da lazım olacak. <clears throat> Bunu da halledelim. <coughs> Radarlarımızı koyayım ki e, biz e, yola çıkacağız biraz sonra. <clears throat> O sırada buraları görme şansımız olsun. Evet, onu da koyduk. Gidebiliriz artık. Bakın, merak ettim, burayı görebilecek miyiz? Yok, burada bir şey yok. Neyse, burası da ilk kulağında. Burayı böyle arkamızda bırakarak gitmek hiç hoşuma gitmiyor ama yapacak da fazla bir şey yok. Biz giderken yanımıza biraz daha <clears throat> malzeme olarak yola çıkalım. Çünkü neye ihtiyacımız olduğunu şu anda tam kestiremiyorum. Gidip e, gerisin geriye dönmek e, vakit alacak. Şey yok. E, var, var da az var. Bulabilirsek bakır da alalım. Da şöyle diyeyim. Burada olsa giderdi zaten. Burada olsa giderdi. Ee, şunları alalım, lazım olacak. Elektrik direkleri gerekecek. Onlar için ne lazım? O güzel bir şey yapabildik. Senden var zaten. Senden de var. Oh, elektrik direği. Bize şey gerekecek. Ha, elektriği çekeceğimiz için gerekmeyecek. Bu arada biz hatırlarsanız büyük elektrik direğini keşfettik. Ama bunun için beton yapmamız gerekiyordu. Beton yapmak için de hemen hemen her şeyi hazırlamıştık hatırlarsınız. Orada kalmıştık esas olarak. Onu da bu böcek saldırısı dikkatimi dağıttı açıkçası. Onu da halledelim ki e, bu hattı çekmek kolay olur. Şimdi bizim beton için neye ihtiyacımız var? Tekrar bir hatırlatmak için bakalım. Kum, demir çubuğumuz var, taş tuğlamız var. Suyu oradan temin edeceğiz. Ki zaten bunu tartışıyorduk. Suyu oradan e, gidelim suyun yanına mı koy-, koyalım yoksa e, kum da burada biliyorsunuz. Bakın bir sürü de birikmiştir o kum şu anda. Gidelim nerede yapalım e, diye düşünüyorduk. Hatta E, bunun tartışmasında şöyle söylemiştim size. Yani bunu buraya yapabiliriz ama suları doldurup onları taşımak, yani en azından gösterme açısından iyi olacak. Ben buradan şuraya kaç pompa koyabiliriz ona da bakayım da. Pompaya ihtiyacımız var. Bu şey pompa, su pompalamak için ya da daha doğrusu sıvı pompalama pompası. Bu değil bizim derdimiz. Bizimki bu. Bu şey e, su çeken pompa. Yani burası için lazım. Ki üç tane yapalım ondan da. Evet, o da bitti. Şimdi şu e, tren şeylerini de bir anda aradan onları da çıkaralım. Zaten çok hızlı oluyor araştırma Allah'tan. E, beton duvar, onu da halledeceğim. Hmm. Bakın şu anda radarın size nasıl işe yaradığını göstereyim. Radar sayesinde ben buraları görebiliyorum artık. Yani buralara gelmeme gerek yok. Oradan gelip şimdi saldıracaklar köşeden ve ölecekler tabii. Hem buradan hem buradan geliyorlar. Ve bakın şuraya kadar da görebiliyorum. Yalnız bunun şöyle bir sıkıntısı olacak buradaki radarın. Radarlar böceklerin hiç sevmediği şeyler. Çünkü bir ses çıkarıyorlar. Kirlilik kadar sesi de tepki veriyorlar. İki zaten şu anda görüyorsunuz. E, bu şeyde kaldı. E, söyleyeyim. E, yani buraya da <clears throat> gitmeden evvel şurayı hiç olmazsa hallederek gitsek iyi olacak. Şimdi şu su işini halledip orayı halledip yola öyle çıkalım. Pompalarımız hazır olması lazım. Evet, buradalar. Şöyle bir, iki, üç tane pompayı alayım. Bunları da burayı temizleyeyim. Şöyle. Bakın hala düşen gemiden de parçalar var burada. Buraya tabii elektrik çekmemiz lazım ki pompalar çalışabilsin ama Allah'tan elektriğimiz uzakta değil. Zaten e, henüz tam büyükleri bulamamış olsak bile e, şey diyeyim, orta boylar bile yeteri kadar az şeyle iş görecekler. Evet, sularımızı da hallettik. Çekmeyi hallettik yani. Bunları depolayıp sisteme vereceğiz. Bunun için depo ihtiyacım olacak. Bakın çelik nasıl işe yarıyor görüyorsunuz. İki şeyi çeliği yapmışız orada. Ee, bize bundan var. Bundan da iyi, tamam, elimizdekilere dokunmadan yapalım. Kullanalım. Hmm, şimdi Bizim adamın şu iki K silahını da buradan alayım. Ben buna kırmızı yükleyeyim. Bir de benim niye tabanca var elimde ya? Bir dakika. Tamam, silah kabul ediyorum. Ee, şeyi e, çok kullanmayacağım. Kullanmak da istemiyorum ama. Oo, bak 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 bak. Buradan adam tabii deldi bizi doğal olarak. Çünkü yani iki gramcık şeyiyle deldi hem de. O kadar zayıfız ki orada. Her açıdan zayıfız yani. Neyse şu suyunu şimdi umarım halletmeme izin verirler. Ee, böyle, böyle, böyle yapsak. Burada belirli bir su şeysi kuralım kendimize. Bunu da böyle yapalım. Tamam. Borularımız nerede? Buradalar. Bu sisteme bir miktar su vermiş oldum. Biraz daha boru. Tamam, sinyaller de <clears throat> gitmiş. Tamam. Son sürat doldu. Bakın ne kadar hızlı doluyor. üç pompa birden çalışıyor. Burada şimdi e, kırmızıyı kullanamayacağız. Bunun olayı farklı. E, depo, sıvı deposunun farklı. Yani bakın şunlarla istiyoruz veya veriyorduk. No fluid depo diyor. Bu işte depo için lazım olan. Şimdi gelelim. <clears throat> Şunları yapacağım demiştim. Onları da yapalım. O beton duvarları yaparken biz de temizlemediğimiz yer kaldı mı? Kalmadı. Temizliğe burada ihtiyacımız var. Çünkü buraya sisteme su verdirteceğiz buradan. Şimdi hala bitiremediler. Daha Şimdi şunu böyle koyalım. Koyalım. Bunu böyle koyalım. Ondan sonra bunu da tam beş yer, beşli şekilde, evet beş şekilde depolardan buralara veriyor olacağız. Bakın bunlar yine son derece hızlı bir şekilde doluyor. Evet. Bu şekilde. Bu da burayı da uzatalım da buradan da verelim. Olsun. Evet. Bakın burada sistemimizde şu anda bunlar da dolmak üzere bir, iki, üç, dört, beş. Bunlar yirmi kalıyor. Yani yüz bin varillik suyumuz var artık. Bunların önüne genişçe bir alan yapacağım. Kamyonlar rahat hareket edebilsinler diye bir meydan gibi düşünün. Onu da hallettik. Şimdi en yakın yerimiz neresi? Burası. Sen gel bakalım adamım. Şimdi bunları böyle yolunu geniş tutayım istedim. Bakalım yolda bir pürüz var mı? Tek pürüz burada. Onu da hallederiz şimdi. Elektrik direğini yerini değiştirdik miydi? O pürüzü de giderebiliriz. Ki giderdik. Tamam. Şimdi su ihtiyacı da tamam. Beton yapmak için. Yani beton için hemen hemen her şeyimiz hazır. Ee, buradan bu adam hemen koştura koştura orayı tamire gidiyor, görüyorsunuz. Bunun tabi şakası yok. Bunlar hala bir de sarılar yani. Bir de sarı bunlar yani. Bir de öyle sorunumuz var. Şurayı üçü temizleyeyim. Biliyorsunuz geçen seferden dersimizi almıştık. O yüzden dikkatli dikkatli iş yapıyoruz. İzleyicilerimizi koyalım.
Elektriksiz kalanlar var. Onun, bu arada şeyimiz bitti. Niye bitti? Ha, pardon, bitmemiş. Onlar alıp koymamışlar daha. Öyle, evet. Gerek yok. Güzel. Şimdi elektriksizleri elektrik, elektriklendirelim. Sanıyorum elektriksiz kalmadı. Sadece yüklemesiz. Şunun yüklemesini koymamışız. Şöyle bakarsak artık buradaki saldırıyı öyle rahatça yapamayacaklar. Şurayı bir lokmacık daha uzatayım. sekiz tane şeyimiz var. Muhtemelen bu bizim işimizi görür. Ne kadar kaldı? Kalmadı. Bir tane eksiğimiz var. Silahta biz tabii dördünü de yapalım da. Beton da bitti. Böyle acele şunu da yapayım dediğim ne kaldı bakalım. El bombası, misket bombası. Ne misket bombası mı varmış? Ha. Bu arada artık araçlar da çıktı. Aracı yapıp binip daha hızlı hareket edebiliriz ama ben bunları hiç sevmiyorum. Çünkü oraya buraya çarpıyorsun, sıkıntı oluyor yani. Yükleyicimizi halledelim. <clears throat> Hızlı yükleyici, hızlı toplu yükleyici diyelim ona aslında. Daha doğru olacak. Elektrik direği lazım. Sonra başka, evet, bu kadar. Buraya kadarına geldik. Elektrik direkleri eksiğini de koyalım. De şurada, tamam. Başka kalmamış olması lazım ki şöyle bir bakayım. Bu, bu hat tamamen güçlenmiş oldu. Yani tahmin ediyorum bu bizim işimizi büyük oranda görür. Yani umarım. Ya da tam garanti hale getirelim. Biz bunu şuraya kadar uzatmaya çalışalım. Ama işte metal sıkıntısı yaşadığımız için silah yapamadık.
Silah için on sekiz, beş, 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 beş. Bakın beton duvar içinde beton ürettiğimiz anda beton duvar yapabiliyor hale geliyoruz ve bu duvarlar çok daha güçlü hale geliyor. Daha, pardon, yanlış şöyle söylüyorum. Güçlü demek yanlış da dayanıklı hale geliyor. Çünkü duvarın güçlü olmasının ne gibi önemi olabilir ki? Duvar saldırı savunma amaçlı bir e, eşya, cisim. Dolayısıyla bizim e, ihtiyacımız olan şey, kelime orada, dayanıklılık. Diyeceksiniz Türkçe dersi mi veriyorsun? Vermiyorum tabii de derdimi doğru anlatamazsam o zaman olmaz. Yani hatayı düzeltmemiz lazım. Şimdi bizim burada silahlar hazırlanıyor. Güzel. Biz inelim, kaldığımız yerden devam edelim. Bu ilk çıkıntıya kadar ben bu işi halledebilirsem içim rahat olarak ayrılabileceğim buradan. Onun için bakalım. Kaç bölümün sonuna yaklaştık ama olsun. Gel gel, sen nereye gidiyorsun? Dur. Burada bir takım yüklemeler yapacağız. Sen hmm, bu burası, burası, burası. Şimdi elektrik meselesini halledelim. Eksik olanları. Şurada bir tane yer var. Başka da yok. Ha, var bir tane de burası var. Evet. Başka yok herhalde. Tamam. Kim görebildiğim yer zaten şuraya kadar. Çok az bir yerimiz kaldı. Onu da artık gelecek bölümde tamamlayayım. Bu bölüm burada sonlandıralım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.